Zagor, Vahşi Hüküm. New Orleans'ta bağımsız bir devlet kurmak amacıyla Amerikan askerlerine saldırılar düzenleyen Nehir Çocukları adlı örgüt Zagor'un sayesinde ortaya çıkarılır. Fakat Baltalı İlah örgütün toplantı yeri olan De Leon'un konağında asilerce yakalanır ve dev bir timsaha yem olmaya mahkum edilir. Oh, bu gün ışığında seyredilecek bir manzara. Sabahı bekleyemediniz mi? Hayır, Monsieur de Leon bu adamdan hemen kurtulmak istiyor. Küçük grup bahçede birkaç yüz metre ilerledikten sonra, nihayet, işte şimdi bastığınız yere dikkat edin. Onu şuradan aşağı yuvarlamak işinin bitmesine yeter. Nerede, görüyor musun onu? Bak, genellikle ileride bir dilin üzerinde uyur. İşte orada. Vay canına, fakat bir canavar bu. Uyan uyan bakalım Matusalemme. He he he, ağzını gördün mü? Dişlerinden yana hiçbir sıkıntı yok. Ha ha ha, afiyet olsun ahbap. Bıçak hemen çıkarmalıyım onu. O zaman bu iplerden kurtulmam kolaylaşır. Bak ihtiyar, timsah yeminin kokusunu aldı. İyice kaldır şu nehri. Bir şey göremiyorum. Mükemmel. Şimdi gel bakalım koca hayvan. Senin hesabına üzülüyorum ama saltanatım bu gece sona erecek. Bir an sonra avını gören dev sürüngen biri ağzını açmıştı ama Zagor birden balıklama suya daldı ve timsahın en zayıf yerinden süratle saldırıya geçti. Bir şey görüyor musun? Hayır ama gürültüye bakılırsa Matusalemme görevini yerine getiriyor. Yazık, gerçekten güzel bir manzarayı kaçırıyoruz.
Hay Allah, bıçağım saplı kaldı. Şimdi, şimdi. Fakat hayır, öldürdüm, başardım. Ama bu mesele kapanmadı henüz. Bu üç çakal var daha. Onlar görmeden kıyıya çıkmalıyım. Sesler kesildi. Hmm, Matusalemme işini bitirmiş olmalı. Şu anda bir köşeye çekilmiş yediklerini hazmediyordur. Belki ama ben emin olmak isterim. Bekleyin biraz. Hey Moses, ne oluyor? Feneri neden söndürdün? Hey, cevap versene. Galiba şakacılığın üzerinde bu gece. Haydi Moses, gel artık. Eve dönüyoruz. Evet, Monsieur de Leon bize ihtiyacı olabilir. Bizi bulamayınca nasıl kızdığını biliyorsun. Bu şaka fazla uzadı gibime geliyor. Başına bir şey gelmiş olmasın. Belki de ayağı kaymış, başını taşa falan vurmuştur. Hay Allah, bir bu eksikti. Gidip bir bakayım. Moses, Moses, beni duyuyor musun? Sağır mısın be adam? Hey ahbap! Bu da kim? Ben şurada yatan bir gölge gördüm. Sanki belki de... Aman Allah'ım, Moses değilmiş, timsah. Fakat haline bakılırsa... Tanrım, bıçakla öldürülmüş. Vay canına, hiçbir şey anlamıyorum. Demek o uğursuz beyaz yaşıyor hala. Hey Oscar, çok müthiş bir şey olmuş galiba burada. Matusalemme bıçaklanmış, Moses de ortalıkta yok. Bana öyle geliyor ki... Bir saat sonra.
Baylar, artık toplantıyı bitirebiliriz sanıyorum. İstilacılara karşı yapacağımız yeni mücadelelerde herkes kendine düşen görevi öğrendi. Bu arada ben de en kısa zamanda Avrupa'ya gidip Kral Hazretlerine imzalarımızı taşıyan belgeleri sunacağım. Hay Allah, ne oluyor? Pencereden içeri bir şey attılar. Kim olabilir? Nedir bu? Camları parçaladığına göre bir ağaç kütüğüne benziyor. Çabuk ışık getirin. Şimdi anlarız. Oh Tanrım, fakat bu Matusalem'in başı. Vay canına, ne demek oluyor bu? Zagor abi haykırışı. O yaşıyor hala. Allah kahretsin. Timsahı öldüren o demek. Fakat Jason ile Oscar'ın elinden nasıl kurtuldu anlamıyorum. Villa Villa. Buyurun patron, ne oldu? O çığlık neydi? Jackson ile Oscar nerede? Bilmiyorum Monsieur, az önce Moses ve yabancıyla birlikte çıktılar. Ama hala dönmediler. Hatta ne oldu diye gidip bakacaktım. Şimdi lüzumu yok Ville. Orada ne bulacağını ben sana söyleyeyim. Üç ceset. Nasıl fakat? Şimdi bütün adamları topla ve hepsine silah dağıt. Bataklıktan geçip New Orleans'a giden iki yolu da kesin. Amerikalı kaçtı ama şehre varmamalı. Derhal efendim, merak etmeyin. Bize gelince baylar, evin içinde hemen tertibat almalıyız. Evet, eğer o haydut buraya kadar gelebildiyse odalardan birine gizlenmiş olabilir. Fakat çok garip. Zagor burada vakit kaybedeceğine neden şehre gidip bizi ihbar etmiyor? Yüzbaşı Ellis'in anlattığına bakılırsa bu adam kendini adaletin temsilcisi sanıyor. Bu yüzden büyük bir ihtimalle bu meseleyi tek başına halletmek istiyor olmalı. Hepimize karşı tek başına mı? Poa, aptal vahşilerle uğraşmaya alışkın, kendini beğenmişin biri anlaşılan. Her neyse, birazdan nehir çocuklarının kuru gürültüye papuç bırakmadıklarını gösteririz ona.
Gruplara ayrılıp evi baştan aşağı oda oda arayacağız. Hepinizi uyarıyorum, gördüğünüz yerde vurun onu. Bize güvenebilirsin Alphonse. Bu adam tek tek hepimizi tanıyor. Aylardır sabırla kurduğumuz planları bir anda bozabilir. Hepinize iyi avlar. Gözünüzü dört açın. Şeflerinin talimatına uyan ihtilalciler ellerinde fenerler büyük binanın içine dağılarak adamlara başladılar. Fakat evin içindeki sessizlik ve duvarlara akseden, akseden ürkütücü gölgeler hepsinin sinirini bozuyordu. Ve bu durumdan yararlanmasını bilen biri vardı. İmdat! Allah kahretsin, sadece boş bir zırhmış. Uh, bir an için sandım ki... Çok sinirliyiz Francois, o yüzden haklısın, sadece, sadece zırhmış. Peki kim düşürdü onu? Uh, kim acaba? Şamdanı iyice kaldır, şu karanlık köşede saklanmış olabilir. İmdat! Koşun çabuk, burada! Bu arada silah sesleri bütün binada duyulmuş ve bütün nehir çocukları salona toplanmışlardı. Hay şeytan, neredeler? Silah sesleri yukarıdan geliyordu. Uh, Francois ile Elaine yukarıdaydılar. Elen, Francois, yakalandınız mı onu? Francois, cevap versene bize. Bizi duyuyor musunuz? Hmm, neden cevap vermiyorlar? İyiye alamet değil bu Alphonse. Biriniz dışarı gidip adamları çağırın. Artık onun içeride olduğunu biliyoruz. Evi kuşatmalıyız. Siz aşağıda kalın. Michel ile ben içeri bir göz atacağız. Peki Jill, yalnız çok dikkatli olun. Bu iş çok uzadı. Alt tarafı bir kişi. Hazır mısın Michel? Evet Jill. Haydi öyleyse. Uh, burada kimse yok.
Uh, vay canına! Uğursuz herif, neredesin, neredesin? Erkeksen çık ortaya, dövüş benimle. Ah! Hay Allah, Jill ne oluyor? Yeter artık. Beklediğimiz çıkıp bakalım. Dikkat! Hayır! Al, melun! Geri çekilin, aşağı inelim. Boş yere tehlikeye atılmayalım. Ateş! Hay lanet! Görünüşe bakılırsa pek kızmışlar. Oh! Lavalier! Ne var Alphonse? Sen cesur adamsın. Dışarıdan pencereye tırmanıp şu Amerikalıyı arkadan haklayabilir misin? Neden olmasın? Devamı gelecek sayıda.